Hafta Afganistan'daki gelişmeler bütün dünyanın ayarını bozdu diyebiliriz. Herkes bir distopya filmini seyreder gibi başta Kabil Havalimanı olmak üzere Afganistan'da yaşananları seyretti. Taliban tam 20 yıldır sürdürdüğü savaşı kazandı. Üstelik öyle bir kazandı ki hiç kimse bu kadar hızlı bir zaferi beklemiyordu. Nitekim Kabil'e girdiklerinde bizzat Taliban'ın kendisi bile şaşkındı bu kadar hızlı geldiklerinden. Bundan tam 25 yıl önce 1996 yılında Kabil'e bir kez daha Taliban girdiğinde ben de genç bir gazeteci olarak gitmiş ve Taliban'ı yerinde incelemiş, görmüş, tanıklık etmiştim. Aradan geçti 25 yıl. Şimdi bir kez daha Taliban Kabil şehrini ele geçirdi. İyi de kim bu Taliban? Gelin isterseniz bunu konuşalım. Çünkü baktığınız zaman pejmürde kıyafetleri, ellerindeki kalaşnikovlarla şeriat isteyen bu insanları anlamak kolay değil. Çok kolay ön yargılara da kapılabilirsiniz. Konunun iki uzmanı var. Bunlardan bir tanesi Levent Kemal. Kendisi özellikle Afganistan'la ilgili, Pakistan'la ilgili çok önemli ve değerli araştırmalar yapan bir isim. Levent, şunu sormak istiyorum. Taliban ne zaman kuruldu? Kim kurdu? Kim bu insanlar?
Taliban 1990'lı yılların başında Afganistan ve Pakistan çevresindeki yaygın Deobandi medreselerinin öğrencileri tarafından kuruldu. Bu insanlar aslında köken itibariyle medrese öğrencileri. Zaten ismi de öğrenci kelimesinin çoğulundan geliyor. Talebenin çoğulu Taliban olarak isimlendiriliyorlar. 1990'lı yıllara kadar bölgedeki işgal ve iç savaş ortamındaki insanlara çeşitli yardımlar ve asayiş sağlama görevlerinde yer alıyorlardı. Silahlı bir örgüt olarak siyasal bir iddiaları yoktu ancak 90'lardan sonra özellikle 92'den sonra ülkedeki birbiriyle savaşan mücahit gruplara karşı halkı koruma güdüsüyle silahlanarak bir örgüt formuna girdiler. 1992 yılında sahneye çıktılar. 94'te oldukça güçlü hale geldiler ve 96'da zaten Kabil'i ele geçirip Afganistan İslam Emirliği'ni ilan ettiler. Bu açıdan baktığımızda kökenleri itibariyle hareketin bir medrese hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Ancak şunu da belirtmemiz gerekiyor. Taliban aynı zamanda bir etnik ulusal hareket. Çünkü Taliban'ın köken aldığı etnik grup Peştunlar. Bu formda Taliban'ın 90'lı yılların ortasında ortaya çıkan ve etnik ve dini bir grup olduğunu söyleyebiliriz. Taliban üyeleri söylediğimiz gibi Deobandi medreselerinden çıkan Peştun ağırlıklı, İslami eğitim almış ve bu anlamda kırsal kesimden gelen kişiler olarak karşımıza çıkıyor. Örgütün Afganistan'ın güney kesimindeki Peştun ağırlıklı ve Beluç ağırlıklı nüfus alanlarından beslendiğini biliyoruz. 90'lı yılların ortasında da burada, yani Kandahar'da ortaya çıkıyorlar Molla Ömer liderliğinde. Molla Ömer'in kendi ifadesine göre Kandahar ve çevresindeki gasp, tecavüz, hırsızlık ve işte mücahit grupları arasındaki çatışmaları engellemek için artık silahlanma ve harekete geçme kararı alıyorlar ve 20 kişiyle beraber ilk başta kuruyorlar örgütü. Ancak çok büyük bir medrese ağına sahip oldukları için örgüt bir anda güçleniyor. Şöyle ifade edebiliriz. Taliban'ı ortaya çıkaran koşullar 1990'larda Sovyet sonrasında mücahit grupların birbirleriyle tutuştukları iç savaş ortamında halkın eziyetler görmesi. Taliban bu eziyetler üzerine yükseliyor. Genel olarak baktığımızda bu kişiler çok eğitimli ya da bizim bildiğimiz anlamda modern eğitimli kişiler değil. Medrese eğitimi, temel medrese eğitimi alan, 2 ya da 4 yıllık eğitim alan kişiler. Bu anlamda tırnak içinde modern bir örgütsel tabanı yok Taliban'ın. Bu açıdan baktığımızda İslami karakteriyle demografik yapısının birbirine uyduğunu söyleyebiliriz. Diğer tarafından Taliban'ın Peştun olmayan üyeleri de medreseler üzerinden örgüte eklemlenmiş durumda. Bildiğimiz gibi Peştunlar dışındaki etnik gruplardan Tacikler ve Özbeklerden de kendilerine destekçi bulabiliyorlar. Bu da İslami ağırlığı kullandıkları anlamına geliyor. Taliban bu anlamıyla Afganistan toplumunun bir kısmını yansıtan ancak Peştun ağırlıklı, şeriate dayalı bir yönetim isteyen bir örgüt olarak karşımıza çıkıyor.
Taliban'ı destekleyenler kim? Şu anda Afganistan halkının tamamı Taliban'ı destekliyor mu sence?
Şu an Taliban'ı destekleyenler arasında yani görece Pakistan var, Rusya destekliyor diyebiliriz. Çünkü Rusya'da terör listesinde olmasına rağmen Taliban 2018'den beri Rusya aktif şekilde Moskova'da bir süreç işletiyor. Hamid Karzai'nin de aracılık ettiği Afganlar arası görüşmeler. Bir anlamda Amerika'nın Doha görüşmelerinin alternatif olarak Rusya kendisini burada göstermek istediği için. Direkt bir destekten yani ülkeler babında aslında konuşamayız. Suudi Arabistan'ın desteklediğine dair belirli söylemler olmasına rağmen Suudi Arabistan'ın kurumsal devlet yapısı olarak Taliban'ı desteklediğiyle ilgili bir şey söyleyemeyiz. Ancak şunu biliyoruz, Suudi Arabistan içerisinde geçmişte bölgedeki Selefi Vehhabi cihat hareketlerine destek veren kişilerin olduğunu, yani şeyh tırnak içinde şeyhlerin olduğunu ve bunlar tarafından fonlandıklarını biliyoruz. Şu anda Katar'ın desteğini alıyor Taliban. Bu da Doha süreciyle başlamış bir durum. 2018'den itibaren Doha'da bulunan siyasi heyet nedeniyle Katar Taliban'ı bazı konularda asiste ediyor.
Taliban'ın genel olarak siyasi ya da diplomatik alandaki destekleri bu şekilde gerçekleşirken maddi olarak Taliban ülkede zaten elinde tuttuğu alanlar üzerinden çeşitli gelirler tahsil ediyor. Onlar arasında vergi gelirleri var, tarım gelirleri var ve sınır ötesi varlıklar olarak ifade edebileceğimiz bazı gayrimenkul gelirleri olduğu biliniyor. Taliban'ın bugüne kadar dökümlenmiş, kanıtlanmış, ispatlanmış. Üzerine tartışmalı olsa da bir uyuşturucu gelirinden bahsediliyor. Taliban'ın üretmese bile uyuşturucu baronlarından ve uyuşturucu ticareti yapan yerel savaş ağlarından vergi aldığına ve bu vergilerin işte yüz milyonlarca dolara ulaştığına dair çeşitli raporlar var. Bu anlamda baktığımızda Taliban maddi olarak kendi öz kaynaklarını oluşturmuş, kontrol bölgeleri ve yatırımları itibariyle çeşitli ülkelerde şahıslar üzerinden bağışlar almış ve böylece kendisini ikame ettirebilmiş bir örgüt. Diplomatik olarak da söylediğim gibi 2018'den itibaren hem Doha'da Katar, ABD ve Doha katılımcı olarak sayılan ülkeler aracılığıyla hem de Rusya açısından bir diplomatik destek gördüğünü söyleyebiliriz. Bugün itibariyle de zaten yapılan açıklamalarda Rusya'nın işte tanıyabiliriz yapacaklarına bağlı, işte Afganistan'da Taliban'la beraber işte bir istikrar oluşacağını düşünüyoruz gibi açıklamalarından da bunları anlayabiliriz. Şu an itibariyle örgütün aktif desteğinin biz Katar'dan geldiğini görüyoruz ancak onu belirtmekte fayda var. Yeni kurulacak olan hükümette, Taliban hükümetinin Katar tarafından asiste edileceği devlet kurumlarının oluşturulmasında bu ifade ediliyor. Ancak şu ana kadar resmileşmiş bir durum da yok. Bunu da belirtmemizde fayda olur sanırım.
El-Kaide ile Taliban arasında bir fark var mı sence? Nedir bu fark?
El-Kaide ile Taliban arasında çok çeşitli farklar var. Öncelikle bunu söylemekle başlayalım. Birincisi El-Kaide uluslararası sistem ve uluslararası teamüllerin hepsini birden reddeden, küresel bir cihat anlayışına sahip ve selefi tandanslı bir örgüt. Taliban ise hedefini ulusal olarak Afganistan sınırlarıyla sınırlamış, çeşitli bölgesel komşu ülkelerin İslam hareketleriyle ilişkileri olsa bile buralarda yani Pakistan'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da ya da Tacikistan'da kendisini bir cihadi şube üzerinden ikame etmeyecek olan bir hareket. Bunu da verdikleri sözlerden son dönemde anlıyoruz. Bir diğer fark da Taliban Hanefi bir hareket. Son yıllarda çeşitli açılardan Selefi ekollerden etkilenmiş olmasına rağmen Taliban'ın genel olarak kitlesinin bu etkiye açık olduğunu söylemek zor. Bu açıdan baktığımızda Hanefi bir hareket ve yerel akımlardan etkilenmiş bir hareket. Kısmi olarak işte Sufi hareketlerin de yer yer örgüte destek verdiğini biliyoruz. Bu iki bariz fark var. Bu iki bariz farkın dışında da şöyle bir somut durum var karşımızda son bir aydır gözlemlediğimiz.
Taliban uluslararası teamülleri ve uluslararası sınırlara ve kurumlara hükümet ele aldıktan sonra saygılı olacağını ifade ediyor. Zabihullah Mücahit adında geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısı yapan sözcünün de ifade ettiği gibi Afganistan egemenliğine saygılı olan herkese ve uluslararası teamüllere biz de saygılı olacağız şeklinde bir ifade var. Yani bu farklar iki örgütü ayırıyor ancak aralarındaki ilişkiyi sonlandırmıyor. 2001 yılında Afganistan İslam Emirliği adı altındaki Taliban hükümetinin yıkılmasında ABD eliyle yani Taliban'ın El-Kaide'yi koruma altına alması vardı. Yani bu ilişkide örgütün hem İslami hem de geleneksel yapısından ileri geldiği için iki örgüt sık sık birbiriyle aynıymış gibi ifade ediliyor. Yalnız şunu ufak bir nüans olarak söylemek zorundayız. Yani çok sert bir kırsal hayat yaşayan Taliban'ın ya da Taliban'ın kontrol altındaki kitlelerin yaşadığı İslami formla hani El-Kaide'nin yaşadığı İslami formun somut duyguları arasında çok büyük bir fark yok. Hani bunu da ifade etmekte fayda var.
Sayın Levent Kemal, çok çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.